Hadi bakalım. Başladım.
Providing all the tactical analysis is Stuart Robson. And no question, this ought to be a game that gets pulses racing. It's France against Atletico Madrid.
Well, they have to put that opening day result behind them because I think they're a much better side than that.
Çok güzel.
They just need to play a greater tempo today and they've got a chance to win
Ah.
Evet, geri pas verdi.
this game.
Olmadı.
Here's the side France will go with. Mike Maignan begins in goal. Ousmane Dembele starts with Moussa Diaby on the flanks. And lining up through the middle in attack today is Kylian Mbappe.
Sen de kanki.
And this is the starting lineup for Atletico.
Hadi be.
Is the preferred keeper.
Ah.
Oo, çok güzel oldu.
Yapma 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 yapma. Ortaya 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 ortaya. Kaldır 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 kaldır.
Kenara sana attım.
Oy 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 oy. Offside ama.
Evet. <laughs> Zaten gol olmadı. Sen de kanki.
Çak şimdi uğraşatı.
Penaltı. <laughs> Adama namaz kıldırdı adama kanki resmen.
Penaltı. <laughs>
Çok ağır çekimde düştüler.
Ya.
Tam küçüldüğü yerde vur. Bu kadar basit. Kral. Çok güzel oldu. <laughs> Ya şunun şu hareketini hiç sevmiyorum. Çok ayar oluyorum. Bu ne ya? Adama başka hareket mi bulamamışlar ya?
Ay veremedim. Veremedim, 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 veremedim.
Sen de gene.
Ama aldım, alamadım, alamadım.
Oo.
Offside değil mi lan?
Değil de. Kötü gitti.
Ya kaleci.
Sen de o. Hadi lan.
Ya. Sen de devam, devam.
Verdim. Oo kanki senin o. Kanki yaz onu. Kanki yaz onu. Çok güzel. Çok güzel oldu işte bak. Çok güzel oldu bu.
Well, here's the replay. Watch as he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Evet, çok güzeldi. Devam.
And what a strike from Morata.
Soluksuz devam.
He just smashes it past the keeper.
Maç eğlenceli geçiyor.
That's a top-class finish. And in my view, they deserve to be in front.
Çok güzel. Ya vallahi billahi bak golü atacağım ama ya. Ya oğlum ben nereye attım o topu?
Bir tuhaflık var ama değil mi?
Ya topu geri attı resmen. Resmen geri attı. Aradan adama pas atıyorum ben ya. Ver kanki.
Good distribution.
Yapıştır kankim onu. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Morata. Çok güzel oğlum. Çok güzel.
Lan oğlum sen niye?
No, you can't really allow space like that.
Kanki dalıyorum kırmızı benim diye adama yatıyorum. <laughs> Ananı satayım ya. 3-2 oldu ya. Arkadaş bak bu ibneler hep bize gelince bu maçı bitirmiyorlar. Bak 45 artı gol olana kadar bekledi ya.
Well, there it is.
Neyse. İyi yaptın kanki.
Was it the denial of a clear
Çok iyi yaptın. Yoksa aradan top adam kaçıyordu yani.
So he's off. Too much on the ball.
Ya
Offside'a düşüremedin adamı.
It could be for Mbappe. Oh, a goal! The equaliser! They've completely changed the equation.
dedim de atamayacağız atamayacağız. Adam gelip bize gol atacak.
Again here. This has been quite the roller coaster ride.
Kilitlendik ya.
Samuel Lino.
Hoca.
Atletico get the free kick decision their way.
Niye uyarıyorsun abi? Buna da versene kartı ya.
And the referee deciding to admonish him, but not book him.
Biçti adamı resmen ya.
I think that's good refereeing. It's a foul, but no more than that.
And an effective clearance.
Of.
Might be a chance to break.
Kanki.
He's in behind.
Yapacak hiçbir şey yok.
Oha oğlum ya.
Yapacak bir şey yok kanki.
Aha seni de uyardı.
Sağ olsun.
Can he put them in front? Chance maybe. Really clever pressing.
Ama
Panik yok.
panik yok da
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
stres var.
And here's a change now for Atletico. Dembele with the cross.
Sen de kanki.
And a simple clearance, a good one. And blocked for now.
Gol olmasın bu ya. Yaptığı hareket gol olmasın.
Ya babanın amına ya.
Hareketten dolayı gol olmasın dedim ya. Adam ne hareket çekti ya, gördün mü? 3-1'den geldi 4-3 öne geçti ya.
Dembele, can he finish them off? And the keeper there to catch it under no real pressure.
Değişti mi Morata'yı? Gerçi değişiklik yapılmadı herhalde daha.
Well, not long to go here, and Atletico have left themselves with much to do.
Süpersin. Yaz onu.
Yazdım onu kanki.
The keeper's in trouble. Oh, a goal!
Yazdım onu 84'te.
Really doing this the hard way.
Şükür.
Play shows. It all started with that perfectly weighted ball over the top of the back line.
Hadi.
And what a great finish it is. He just lifts the ball over the keeper into the back of the net.
Ya gerekiyorsa vur kır adamın amına koyayım ya.
That's a well-constructed goal.
Yok yok kanki, vurup kırmak yok ki. Ben de verdim kanki. Ver kanki köşeye.
Hazır kanki.
And here they come now. Atletico looking for a late winner.
Ah. Ne satayım, pasa bastım da atmadı kanki, bastım.
Uf.
Circumstances.
Vallahi bastım da atmadı ya. Abi bu Mbappe koşmuyordu. Ne oldu buna ya? Hakikaten bu koşmuyordu bu üçkağıtçı. Buna ne oldu ya?
Opportunity.
Kanki aman.
Getting in the way. Superb save.
Oğlum.
Really clever pressing.
Çok güzel. Çok güzel de bu adamı bana seçtirmiyor. Kendi de gitmiyor kanki. Kanki. Uçarım ben ona kanki. Aman satayım. <laughs> Satını satayım. <laughs> Gecenin ikisi şimdi ortalığı yıkacağım. <laughs> Birazdan gelir bizimkiler. Oo. <laughs> Lan avradını satayım. Ha?
Defending here, they've made it so easy for him in the end.
Çok güzel oldu lan.
Good enough.
Uuu, bitti. Evet yavrum. <laughs> Evet yavrum. 5-4 10 kişi. 5-4. Gençler müthiş bir maç oldu. Çok stresli ama çok güzel bir sonuç oldu. <laughs> Az daha gecenin ikisinde ortalığı yıkıyordum. Vallahi billahi az daha ortalığı yıkıyordum kanki. Saat 2 diyorum. 3 lan, saat 2:45 geçiyor.
Yet another superb performance, you've got to say.
<laughs> Uuu, çok güzeldi.
Line a torrid time. He was far too always looking to play on the goals well.
Ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Vallahi çok güzeldi.
Clearly the difference maker today.
Kanki.
Diyor ya.
He?
Ben ona uçarım diyor ya.
<laughs> Gol olması lazımdı oğlum onun. <laughs>
Allah'tan adamı seçemedin ha. Allah'tan adamı seçemedin. Seçseydin bu gol olmazdı.
Yok lan, nasıl seçemedim? Oydu ya direkt zaten. Yok yok kanki, sıkıntı yok. <laughs> Her neyse. Oo, gençler çok keyifli bir maç oldu. 10 kişi kaldık ama sonunda maçı son saniyede koparttık. Keyifli oldu. Saat 3'e çeyrek var. Konu komşu bizi dövmeden burada bitirelim yayını. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.